Gönülde her ne var ise şehir olarak görünür. Gönlü taş olanın şehri taş, gönlü aşk ile dolu olanın şehri gülistan olur.
Memleket işi, gönül işi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak hizmetlerimize gönlümüzü verdik. Uzun soluklu, kararlı, cesur yatırımlarla önce insan dedik. Modern köprülü kavşaklar, bağlantı yolları, üst geçitlerle kentimizin ulaşımına yeni bir vizyon kattık. Kırsal bölgelerimizin kalkınması için tüm imkanlarımızı seferber ettik. Öncü politikalarla kırsal alanların çehresini dünya ile yarışır hale getirdik. Yeşille maviyi buluşturduk. Türkiye'de %100 biyolojik arıtmayı gerçekleştiren ilk kent olduk. Eskiden kokusundan yanından geçilemeyen denizlerimizde artık mavi bayrakların dalgalanmasını sağladık. Kocaeli'nin altyapısını adeta bir nakış gibi işleyerek daha modern ve sağlıklı yapıya kavuşturduk. Türkiye'nin en büyük sporcu eğitim merkezi ile birlikte onlarca tesisi hizmete açarak Kocaeli'yi bir spor kenti haline getirdik. Düşünen, çalışan, azmeden ve üreten bir gençlik için geleceğimize yön veren yenilikçi yatırımları hayata geçirdik. Geleceğin dünya kenti Kocaeli'ni inşa etmek için daha mutlu, daha güçlü, daha müreffeh, daha aydın yarınlarımız için yılmadan, gece gündüz demeden, gönülden çalıştık, Türkiye'ye örnek eserleri şehrimize kazandırdık. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Çalışınca oluyor.